Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta. Bugün sizlerle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanında zil bildirim açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar kartvizit, Corel Draw'dan kartvizit nasıl yapılır, tasarlanır size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programımızı açıyoruz arkadaşlar. Ve açtık arkadaşlar. Kartviziti seçiyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi arıyoruz. Çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Yazıyı nasıl küçülteceğiz? Şöyle küçülttük yazıyı arkadaşlar. Böyle yazdık diyelim mi? Yazdık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yazdık diyelim ya. Böyle bir yazı yazdık diyelim arkadaşlar. Yazımızı yazdık diyelim arkadaşlar. Adres diyelim. Bula bula. Mahmut Mahallesi Fahri. Kafe böyle yazalım arkadaşlar. Mahmut Mahallesi diye şurada adresimizi yazdık diyelim arkadaşlar. Adresimizi de yazdık diyelim arkadaşlar buraya. Adresi yazdık arkadaşlar buraya. Bilgisayar yazdık mesela. Adresi yazacak şey. Bunu yazdık arkadaşlar. Böyle yaptık arkadaşlar. Bilgisayar diye yazdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bilgisayar diye yazdık arkadaşlar. Uydu diye yazdık diyelim arkadaşlar. Böyle yaptık ettik diyelim arkadaşlar.
Böyle çizdik diyelim arkadaşlar. Çizdik diyelim mesela, böyle çizdik diyelim. Böyle bir çizgi falan yaptık diyelim. Böyle bir şey yaptık diyelim. Bu göstermedir. Böyle yaptık diyelim kartviziti misal arkadaşlar. Böyle yaptık diyelim kartviziti. Evet, kartviziti böyle yaptık diyelim arkadaşlar. Daha da güzel yapacağız bir dahaki videomuzda arkadaşlar. Bunun üzerinde biraz iki videoda bunu yapacağız. Ondan sonra farklı bir videoya geçiş sağlayacağız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bakalım. Afyon'dan arasında iyi günler. Bye bye. Görüşürüz.